Şu şekilde bir pul biberimizi dökmemiz lazım abi. Pul biberi olacak abi.
Süper. Evet.
Pul biberden sonra on iki çeşit olan baharat olacak abi, yanacak, yapacak bir şey yok.
Hadi at.
Adana Festivali, Festivali'ndesin.
Evet.
Olacak abi.
Evet ustam sunumunu yapıyor.
Evet abicim, bu şekilde görmüş olduğunuz baharatımızı, diğer baharatımızı, acı soslu baharatımızı bu şekilde atıyoruz.
Evet.
Bunu bu şekilde ikiye katlıyoruz abicim. Şu şekilde.
Evet.
Katladıktan sonra tabi şu şekilde göstereyim.
Evet abim. Ustam pozisyonu kaç? Ondan sonra söylersin.
Evet. Evet abicim, şu şekilde şöyle indiriyoruz abicim. Şimdi bunun içine öncelikle şu e, baharat soslu soğanımızdan şu şekilde koyuyoruz abicim.
Evet. Olmazsa olmazı.
Şu şekilde koyuyoruz.
Evet.
Bu olacak. Efendime söyleyeyim, şu şekilde marulumuz. Marulumuz. Efendim şu şekilde domatesimiz.
Evet. Gerçekten farklı ustam. İsmini de bağışla.
Müslüm efendim.
Müslüm ustam döktürüyor.
Evet. Teşekkür ederim. Bu şekilde bu olması gerekiyor. Yani içine atıyoruz biz. Olması gerekiyor yani.
Evet.
Çünkü yani yediğinin farkında olacaksın. Ne yediğinin farkında olacaksın abicim.
Teşekkür ederim usta.
Bu şekilde efendime söyleyeyim, şöyle cipsimizden. Şöyle cips şu şekilde. Daha döner tavuğu koymadan ekmeğin görseli güzel olacak bir kere.
Yeter değil mi?
Farkımız bu. Farkımız bu.
Buyur ustam.
Evet efendim, şu şekilde hafiften biraz daha marul geçiyorum. Şöyle bir tane daha domates geçiyorum. Gelelim göz bebeğimize efendim. Şu kızarmış yerinden, şu kızarmış yerinden biraz kesiyoruz. Farkındaysanız duman çıkıyor. Şu dumanı görüyor musunuz?
Görüyor abi, görüyor.
Evet. O duman çıkacak efendim. O duman çıkmazsa olmaz. O duman çıkacak. Şu şekilde kesiyoruz. Tavuğumuz birinci sınıftır.
Evet.
Renginden de farkına varırsınız.
Gezer tavuk.
Evet. Evet efendim. Renginden de farkına varırsanız. Şu şekilde.
Tamam geldi bitti. Hadi abi yeter abi yeter. Oraya yeter bize.
Tamam efendim. Şöyle aldık efendim. Şu şekilde üzerine şu şekilde gezdiriyoruz. Şu şekilde efendim.
Tamam İsa abi.
Tabi bu da bu şekilde yağlı olacak şu şekilde.
Evet.
Görün. Şu ayrıntıya dikkat edin lütfen. Şu ayrıntıya dikkat edelim. Evet. Bu şekilde.
Adana lezzetleri burada diye abi.
Ne yediğimizi bilelim efendim. Ne yediğimizi bilelim. Buyurun. Şöyle göstereyim. Ne yediğimizi bilelim efendim. Lütfen. Şu şekilde iki kat efendim, şu şekilde.
Evet abi.
Şu şekilde. Bu dürüm kapanmayacak. Kapandığı zaman olmaz. Kapanmayacak. Farkında. Tamamdır.
Tamam. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederiz efendim.
Tamam. Duruz abi.
Lavaş ekmeğimiz, efendime söyleyeyim pide ekmeğimiz öncelikle geliyor.
Evet.
Ee, baharatlarımız şöyle göstereyim tabii ki.
Baharatlı yanında.
Ee, şu şekilde göstereyim. Ee, bu Adana'ya özgü ev yapımı pul biberimiz.
Evet. Evet.
Dönere çok güzel katkı, değer lezzetler katıyor yani, o şekilde söyleyeyim. Şu görmüş olduğunuz baharatımızda on iki çeşit baharatımız var. Bunu kendimiz bizzat ev yapımı olarak biz yapıyoruz.
Evet.
on iki çeşit baharat var bunda bu şekilde.
Evet.
Nanemiz, tuzumuz, Adana özgü e, top biberimiz bu şekilde göstereyim tabii ki.
Evet.
E, efendime söyleyeyim, e, bu da beş çeşit olarak baharatlandırdığımız bu şekilde tatlandırma olarak çok muazzam bir lezzet veriyor yani.
Geliyoruz dönere.
Tabii ki buyurun efendim. E, bu da e, bizim Adana'nın göz bebeği diyelim.
Ne diyoruz?
Göz bebeği.
Göz bebeği.
Evet, göz bebeği. Evet, Adana'nın göz bebeği. Özellikle pide de, pide ekmekte çok şahane bir şekilde gidiyor yani.
Evet.
Pide ekmekte çok şahane gidiyor. Ya şu biberimiz olmazsa olmaz tabii ki.
Yanında değil mi?
Özellikle tepsisinde bu biber olacak.
Süper.
E, olmazsa olmaz yani. Bu biberimiz olması gerekiyor. Bu Adana'nın e, göz bebeği diyoruz.
Evet, başkentlere bir mesajınız var mı? Gelsinler, tatsınlar.
Gelin çıkın çıkın şu dönerin tadını e, a, çıkın çıkın gelin şu dönerimizin tadına bakın diyoruz.
Evet.
Evet, öncelikle tabii baharatlarımızı, tırnaklı pidemizi hemen göstereyim. Şu şekilde.
Yanında şalgamıyla beraber.
Efendim şu şekilde e, pide ekmeğimiz Adana'ya özgü.
Oo.
Bu pide ekmeğimiz. Tabii ki Adana şalgamımız acılı. Biz acı yani. Bizimki memleketimiz acı. Acı doğduk, acı.